Herkese keyifli seyirler diliyorum. Tahmin Analiz'e hoş geldiniz. Tahmin Analiz'de bugün 19 Şubat Cumartesi günün maçlarını sizlerle birlikte mercek altına alacağız ve bir futbol analiz, aynı zamanda da yaptığımız analizin sonuca yansımasını sizlerle birlikte değerlendireceğiz sevgili dostlar. Her şeyden önce bu konsepte verdiğiniz destekten dolayı çok teşekkürler. Mesajlarınız bizi gerçekten motive ediyor. Hatırlatmamızı da yapalım. Bu bir yatırım tavsiyesi değil. Herhangi bir finansal kazanç garanti değildir sevgili dostlar. İzlediğimiz birçok maçı Avrupa'dan, Türkiye'den sizler için futbol analizi yaparak özetliyoruz diyelim ve hemen geçelim ilk maçımıza. Evet, ilk maçımız Arsenal-Brentford maçı. Şöyle hemen Arsenal ve Brentford hakkında hafif bir özetleme yaparsak, Brentford'u biliyorsunuz daha çok üçlü savunmayla oynuyor. Bloklar arasını kapatıyor. Hücum geçişinde çok tehlikeli bir takım. Ve Arsenal ise evinde iyi performans sergilemeye başladı. Özellikle Mikel Arteta'nın koltuğu sallanıyor derken, o beyaz mendiller sallanacak derken, çünkü biliyorsunuz İngiltere'de bu çok oluyor. Birdenbire bir değişim ve Arsenal Premier Lig'de o eskisi gibi hem kötü sonuç hem kötü oyun değil. İster istemez sonuca gidebiliyorlar. Tabii ki Lacazette, Saka, Odegaard bunlar oynayacak ama Martinelli'nin eksikliği Arsenal için düşündürücü diyelim sevgili dostlar. Ve biliyorsunuz orayı Xhaka ve Partey ile kapatıyor o ikiliyi ve genelde 4-2-3-1'den devam, aynı şekilde bildiğimizden devam şeklinde. Evet, çok büyük bir ihtimalle top Arsenal'da olacak. Bunu söyleyebiliriz ve Brentford'da tehlikeli ataklarla karşılık vermeye çalışacak eğer alan ve zaman bulabilirse. Maç genelinde benim beklentim Arsenal'ın çok gollü olmamakla birlikte eğer her şey nasıl diyeyim planlandığı gibi giderse Arsenal açısından 2-0'lık bir Arsenal galibiyeti bekliyorum. Ev sahibi 1.5 üst 1.98'lik bir oran. Evet, bu iyi bir oran. En mantıklısı sanki bu gibi. Karşılıklı gol riskli olur arkadaşlar. Brentford gol bulamayabilir. Çok fazla pozisyona giremeyebilir. Arsenal'ın evindeki performansı göz önünde bulundurursak. Öte yandan tabii ki skor olarak biliyorsunuz konseptimiz skor sistem kuponu bu tahmin analiz bölümünde. 2-0'lık bir skor bekliyorum. Onun da 5.20'lik bir oranı var diyelim ve geçelim bir sonraki maça.
Evet, West Ham United, Newcastle United. Biliyorsunuz Newcastle çehre değiştiriyor. Premier Lig'in birdenbire <laughs> en zengin takımı haline geldiler. Ve Premier Lig'de takımlar tabii ki Avrupa'da birçok ülkede olduğu gibi şirket şeklinde ve şirket sahibinin de elinde yakılabilir para, yani disposable income varsa transfer dönemine çok daha güçlü giriyorlar. Farklı sponsorlar buluyorlar ve finansal gücü sahaya yansıtabiliyorlar. Bunun en iyi örneği Manchester City ama bu da sadece hani iyi bir yatırımla olmuyor. Futbol aklı bulunması lazım. Newcastle'ın Eddie Howe tercihini daha önceden eleştirmiştim. Bence biraz daha farklı, daha üst düzey bir hoca gelebilirdi. Örneğin Antonio Conte gibi ya da işte yani düşüşte olsa bile Jose Mourinho gibi. Evet, West Ham'de gerçekten Moyes'la doğru şeyler yapıyor. Oradaki kimya tuttu. Zaten ligdeki durumu West Ham'in bu sene birçok Premier Lig futbol severleri, İngiltere futbolunu yakından takip edenleri şaşırttı. Şu anda 5. 41 puanla, zaten 40 puan barajını geçince biliyorsunuz Premier Lig'de yapılan matematiksel hesaplamalar Premier Lig'de kalacağınız yönünde. West Ham herhangi bir sıkıntı yok kadrosunda, biliyorsunuz Benrahma, Lanzini, Bowen, onların önünde Antonio oynuyor. Ve Declan Rice savunma önünde. Savunmada Zouma, Dawson, Fabianski kalede, Cresswell solda, Coufal sağda. Yani West Ham ideal kadroyla çıkıyor. Beklenen kadro bu şekilde. En önemli eksiklikler daha doğrusu Newcastle tarafında. Callum Wilson'la çok iyi bir başlangıç yapan transferinden sonra Kieran Trippier sakat, oynamayacak. Hatta Kieran Trippier'in sadece bu hafta değil birçok hafta oynamayacağı yönünde sevgili dostlar. Bu da ister istemez etkileyecek. Sürpriz çıkabileceğini düşünüyorum bu maçta. Her ne kadar otoriteler ve bet analiz yapanlar biliyorsunuz West Ham'i popüler görse de bence buradan Newcastle son dakikalarda bir beraberlik çıkartabilir. Birçok şey yapabiliriz. Bültene baktığımızda bir kez daha bülteni açayım göz ucuyla çünkü oranlar sürekli değişiyor sevgili dostlar. Bir kere her şeyden önce karşılıklı golün beklendiği maç, sizler de takdir edersiniz. Newcastle genelde Chris Wood'u biliyorsunuz ileride oynatıyor. Saint-Maximin işte dolaşıyor, orada bir akıcı oyun var, yer değiştiriliyorlar. Her ne kadar 3-5-2 gibi çıksa da o bazen 5-4-1'e ya da işte 5-3-1-1'e falan dönüyor. İster istemez 5-3-2'nin versiyonlarını oynuyorlar. O yüzden gol bulabilirler. Karşılıklı gol burada mantıklı. Hatta West Ham'in en az 2 gol atacağını düşünüyorum. O da hiç fena değil. 1.59'luk bir oran.
Toplam gol bu maçta 4-5 rizikolu. Ben çünkü niye böyle düşündüğümü de söyleyeceğim. 3.20'lik bir oranı var ama sanki buradaki kararlara baktığımızda en mantıklısı ilk yarı 1.5 üst arkadaşlar. 2.31'lik bir oran ve ilk yarı 1.5 üst bir sonraki maçla birleştirebilirsiniz. Bir sonraki maça gelince konuşacağız sevgili dostlar. 2.31'lik bir oranı var. Gerçekten de çok muazzam. Skora gelince biliyorsunuz hep skor tahminimizi yapıyoruz. 2-2'lik bir skor bekliyorum. Sürpriz bekliyorum bu maçta. 2-2'lik skorun oranı da gerçekten yüksek tabii. 13'lük bir oranı var. Sevgili dostlar, biliyorsunuz skor sistemde yayın sonunda, video sonunda total oranı sizlere söyleyeceğiz. Geçelim bir sonraki maça. Evet, bir sonraki maç Wolfsburg-Hoffenheim maçı. Geçiyoruz Bundesliga'ya. Bir kere Wolfsburg'da iyi bir transfer dönemi geçirdiğini söyleyebilirim ben Wolfsburg'un. İki tane isim, Jonas Wind ve Max Kruse. Orada hücum 3. bölge oyununda çok farklı bir perspektif getirdi Wolfsburg'a. Kruse ile olan bağlantı oyunu, Jonas Wind'in sırtı dönük top alması, hava toplarında, ikili mücadelelerde Bundesliga'nın gerektirdiği o fiziksel mücadeleyi sergileyebilecek bir oyuncu. O yüzden kesinlikle Wolfsburg'un bu maçta gol bulabileceğini düşünüyorum. Bir kez daha bu Max Kruse, Jonas Wind ikilisini dikkatli izleyelim. Zaten daha önce Jonas Wind analizi de yapmıştık kanalımızda biliyorsunuz. Türkiye Süper Ligi'nden Galatasaray'la ismi anıldığı zaman. Evet, Hoffenheim Bundesliga puan tablosunda Wolfsburg'a göre çok daha iyi bir yerde ve kesinlikle karşılık verecektir. Bültene baktığımızda karşılıklı golün olabileceği bir maç olarak söyleyeyim. Hem West Ham Newcastle hem de Wolfsburg Hoffenheim maçı. Ve tabii ki West Ham Newcastle'da ne dedik? İlk yarı 1.5 üst, 2.31'lik bir oran. Burada da karşılıklı gol 1.48'lik bir oran. Biraz az riskli, biraz yüksek rizikolu bir kombinasyon yapabilirsiniz sevgili dostlar. Toplam gol aralığı 2-3 gol ideal görüyorum. 1.85'lik bir oran ve maç skorunun da dediğimiz gibi yani çok yüksek skor beklemiyorum bu maç genelinde. Her ne kadar Bundesliga'da yüksek skorlar gelse de 1-1'lik bir skor beklentim var ve bu 1-1'lik bir skorda sevgili dostlar 5.50'lik bir oran. Bu da beklenen skorlar arasındaymış. Oran 5.50. Daha sonra total oranı söyleyeceğiz. Ve geçiyoruz Kaos Liga'ya. Atilla'nın dediği gibi. Atilla da bu arada mutlaka takip edin Atistics Medya'yı, Atistics TV'yi. Atilla ile Pazar'ın yayınını bugün çekeceğiz. O da bizlerle birlikte olacak sevgili dostlar. Geçiyoruz Türkiye Süper Ligi'ne. Beşiktaş Altay'ı misafir edecek. Altay'ın puan kaybına tahammülü yok. Beşiktaş'ın puan kaybına tahammülü yok. Benim hiç tahammülüm yok. Sizlerin tahammülü yok ama böyle analiz yapılmaz. Kimin neye tahammülü var? Bir bakalım iki takıma da.
Beşiktaş'ta gol bölgelerinde sıkıntı var. Bu sıkıntının başrolü de biliyorsunuz Michy Batshuayi ve Michy Batshuayi bu maçta sevgili dostlar Beşiktaşlara <laughs> müjde olsun. Michy Batshuayi kart cezalısı ve orada bence oynaması gereken Güven Yalçın oynayacak. Rachid Ghezzal formda. Teixeira, Alex Teixeira biliyorsunuz çok güzel iki direkt koşusuyla kafa golünü attı Adana Demirspor maçında. Adana Demirspor çok daha baskın oynadı geçen maçta ama biliyorsunuz Josef de Souza'nın oynayıp oynamaması bu maça etki edebilir. Maçın genel olarak skorunu da etki edebilir. Ben Beşiktaş'ın buradan galip ayrılacağını, yüksek skor olmayacağını ama Güven oynadığı için ve Batshuayi oynamadığı için alt görmüyorum. 2.5 alt, 3.5 alt görmüyorum. 2-0'lık bir Beşiktaş galibiyeti ve toplam gol aralığı 2-3 olabilir. Ona da hemen bakalım an itibariyle Beşiktaş maçı için toplam gol aralığı 2-3 sevgili dostlar. Oran olarak toplam gol aralığı 2-3, 1.88'likte bir oranı var. Hiç fena değil. Ben daha fazla gol olabileceğini düşünmüyorum ama hani 2.5 alt riskli olabiliyor. O yüzden çok daha mantıklı. Bir bakarsın Güven coşar. İşte genç oyuncular fark yaratır. Rıdvan'ın sakatlığı var. Beşiktaş favori. Altay'da sıkıntılar var. Hem bence yönetimsel hem de teknik heyet tarafından. Ve düşüş devam edecek Altay'da. Benim öngörüm bu şekilde. Gollü bir maç beklemesem de Beşiktaş favori ve Beşiktaş bu favoriliğe cevap da verecektir sevgili dostlar. Çok teşekkürler. Yine keyifli, hızlı, daha önceki yayınlara göre çok daha hızlı bir yayın oldu. 4 maç analizi yaptık cumartesi gününden ve skor tahminlerimizi de yapıyoruz biliyorsunuz. Tahmin analiz konseptimizde skor sistem kuponu olarak diyebilirsiniz. Ve totalde yaptığımız skor tahminleri 2305'lik bir oran, hiç fena değil. Ne diyoruz? Ya tutarsa. Bir kez daha hatırlatmamızı yapalım. Finansal kazanç garanti etmiyoruz. Futbol analizimizi sonuca etkileyebilecek şekilde yorumlayıp sizlere sunuyoruz sevgili dostlar. Herkese bol şans diliyorum. Çıkmadan önce lütfen kanalımıza abone olun. Zili açıp bir beğeni bırakırsanız çok mutlu oluruz. Aynı zamanda sosyal medyadayız. Twitter The Futbol Biz, Instagram The Futbol Biz. Bizleri hem Insta'dan hem Twitter'dan takip edebilirsiniz. Yorum, haber ve analiz paylaşıyoruz. Kendinize iyi bakın, esen kalın. Tahmin analizle kalın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.